Beylikdüzümüzün en önemli bulvarlarından bir tanesini şu an inşa ediyoruz. İSKİ altyapısını yeniliyor. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin altyapı çalışmalarından bir tanesini daha burada gerçekleştiriyoruz. Kentimiz için çok kıymetli bir 2 kilometrelik bir bulvarı yapıyoruz. Beylikdüzü'nün iç trafiğini çok ciddi manada rahatlatacak bir bulvar ve kesitinde 2x2 araç yolunun olduğu, bisiklet yolunun bulunduğu, yeşil alanların içerisinden geçen bir kent bulvarını burada tasarlıyoruz. Harbiye Köprüsü ile birlikte bu bulvar bu kentin çok önemli bir ulaşım problemini çözmüş olacak. Çok kısa süre içerisinde bunu hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Aynı şekilde yine Vira projesinin ön tarafında Yaşam Vadisi'nin bir kolunu daha bitirmiş olacağız. Ada 90'la bu yolun bağlantısına bir pazar projemiz var. Onu da bu projelerle birlikte hızlıca hayata geçireceğiz ve Barış Mahallesi'nin semt pazarını da burada karşılamış olacağız.